Radyo.
Metropol.
Radyo.
Metropol.
Radyo.
Metropol. Radyo Metropol. Radyo Metropol.
Sayın Abalı, fotoğraf hayatınıza nasıl başladınız?
E, iki binlerde e, fotoğraflarımı basmaya başladım. Şöyle söyleyeyim, e, ben kenar mahallede e, büyüyen bir insandım. Denize gelip çocuklar denizde yüzerdi falan. Eskiden Gazeteciler Cemiyeti de e, şeyin oradaydı, sahildeydi. Mersin'de yaşayanlar bilir, Atatürk Parkı'nın içindeydi. Orada çeşitli sergiler oluyordu e, ve ben bunlara oraya denize gittiğim için görme şansım oluyordu ve etkileniyordum gerçi. E, o biraz beni etkiledi ve e, orada tanıştığım bazı kişiler oldu. E, o zamanın işte fotoğrafçıları, resimci, res, ressamları falan. Onlar sayesinde biraz daha e, ilgi duydum ve geliştirdim. E, iki binli seneler dememiz daha doğru aslında. Çünkü ilk fotoğraf makinamı alıp hani iki bin bir iki bin iki senelerinde analog makinayla e, fotoğraflarımı çekip hani daha çok anı fotoğrafı işte arkadaşlarımın, ailemin, çevremin yani bir otuz altı pozu yaklaşık e, bir iki ayda e, bitirdiğinizi düşünün. Yani bu şu anki teknolojiye göre gülünç bir şey benim için. Şimdi e, nereden baksan günde iki bin üç bin fotoğraf çektiğim şeyler oluyor, etkinlikler oluyor, eylemler oluyor. O zaman öyleydi. Hani otuz altı poz çekiyordum ve bunun içinden iki tane sağlam fotoğraf çıkıyordu. Bazı arkadaşlarım bana gülüyordu. Daha sonra tabii dijital teknolojiyle tanışıp ilk fotoğraf makinamı almam e, biraz meşakkatli oldu. Neden diye e, soracak olursanız, ya tiyatroya başladım hani o süreçte Ramazan Hoca'yla tanıştım. Merhaba Sanat Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni. O beni seviyordu, hani politik olarak da birbirimize yakındık. Bana dedi gel seni tiyatrocu yapalım dedi. Ya ben dedim ki hocam benden tiyatrocu olmaz, hani dedim beni ışıkçı yapın, işte ne bileyim e, senarist yapın, yetiştirin beni falan. İşte dedim, o dedi yok dedi, sen dedi tiyatrocu oyuncu olursun dedi, senin özgüvenin var falan. İşte onunla tiyatroya başladık. Ya benim tiyatrodaki amacım şuydu biraz da, hani e, para kazanıp kendime fotoğraf makinesi almak, ekipman almak vesaire. E, yıllarca tiyatro yaptık işte iki bin altıdan yaklaşık e, iki bin beşten iki bin ona, iki bin on bire kadar e, çeşitli özel tiyatrolarda, özellikle Merhaba Sanat Tiyatrosu'nda tiyatro yaptım. Oradan gelen paralarla tabii hemen fotoğraf makinesi alıyordum, kendime tripod alıyordum, çanta alıyordum, objektif alıyordum. Hep bir açlık vardı bende. Bu açlığı gidermek için e, çeşitli turnelere de çıkıyorduk işte Güneydoğu, İç Anadolu vesaire. Buralarda da tabii fotoğraf biriktirme şansım oluyordu.
iki bin on bir senesinde bir gazeteci dostumla bir araya geldik. Şu an kendisi İstanbul'da. iki bin on bir senesinde Ay Işığı Sanat Merkezi diye bir sanat merkezi kuruldu Mersin'de. O çerçevede dedik bir sergi yapalım ve onlara katkı sunalım. Açılış yapıyorlardı. iki bin on bir yılında fotoğraflarımızı seçtik. otuz fotoğraf bir araya getirdik. on beş on beş. İkimiz bir karma sergi açtık. Ondan sonra devam etti gitti. Ee, şu an iki bin on beş hala devam ediyor. Ee, daha çok toplumsal olayları belgelemek istiyorum. Toplumsal olayları çalışıyorum. İdeolojik olarak da hani baktığım bir pencere var. Ee, beni bu olaylar daha çok etkilediği için toplumsal olayları çekiyorum.
Onu sorayım daha çok. Yani şimdi her sanatçının, her fotoğrafçının elbette seçtiği bir konu vardır, tema vardır. Kimisi işte daha çok Photoshop üzerinden fotoğraflarını sergiler. Senin çektiğin fotoğraflar ve sergilediğin fotoğraflar daha çok ne ağırlıkta? Toplumsal dedin. Ne ağırlıkta hani önemsediğin nokta açısından?
Ben şöyle söyleyeyim aslında, ben biraz toplumcu gerçekçi işler yapmaya çalışıyorum. Ee, yapıyorum da hani çeşitli eylem ve etkinlikler fotoğraflıyorum. Onun dışında e, fotoğraflarımda hiçbir zaman kurgu kullanmadım. Hani e, atölyede de kurgu kullanmadım. E, çalıştığım öğrencilerimle de kurgu çalışması yapmadık. E, kurgu da güzel tabii, hani bu da bir sanat dalı. Hani e, karanlık odadan aydınlık odaya geçiş, bir Photoshop süreci teknolojiyle birlikte, hani sayısal fotoğrafçılıkla birlikte vazgeçilmez bir olay ama e, ben fotoğrafçının ve grafik sanatçısının ayrı olduğunu düşünüyorum. Şimdi üç beş tane fotoğrafı birleştirip bir fotoğraf elde ediyorsan o kişi çok başarılıdır. Çok başarılı bir grafik sanatçısıdır. Grafiti sanatçısıdır, illüstratördür. Fotoğraf bambaşka, hani doğalı yakalamaktır, anı ölümsüzleştirmektir. Özellikle ilk fotoğrafın başlama sürecine bakacak olursan aslında belgesel fotoğrafçılar ve sokak fotoğrafçılığıyla başlamıştır fotoğraf. Daha sonra insanlar bilinçlendikçe e, portre, e, buna benzeri çeşitli fotoğraf dalları çoğalmıştır ve günümüze kadar gelmiştir. Şu an e, benim bildiğim e, üstünde çalıştığım yüzün üstünde, yani yüz yirminin üstünde e, fotoğraf akımı var. Bunun içinden ben e, ikisini kullanıyorum açıkçası. E, toplumcu gerçekçi sokak fotoğrafçılığı ve belgesel fotoğraf daha çok. Doğal portreler, doğal e, manzaralar, insanların günlük hayatta e, önünden geçip gittiği, e, bazen bir dilenci, bazen bir sokak çocuğu, bazen ayaklarında terlik olmayan bir mahalle çocuğu. E, neden bunları fotoğrafladığımı soracak olursan aslında ben oradan geldim. Yani birçoğumuz da oradan geldik. Hani hepimizin bir köyü var, hepimizin bir e, geçmişi var, hepimizin bir e, geldiği yer var. Sokağı var, e, orada yaşadığı duygular var ve ben bu duyguları e, hiçbir zaman unutmadım ve unutmam. Hani ideolojik E, yapım da hani e, sosyalist e, olduğu için, Marksist düşündüğüm için daha çok bu mahallelerde çalışmalar yürütüyorum ve doğal hani e, o an e, gördüğümü çekiyorum. Mesela sokak fotoğrafçıları hiçbir zaman ben şunu çekeceğim diye yola çıkmaz. Hani alır fotoğraf makinesini, objektifini, çantasını, gider bir mahalleye, bir güzergah belirler sadece. O güzergahta fotoğraf çeker. Ya der ki ne? E, e, ben gidip fotoğraf çekeceğim, ben gidip kadın fotoğrafı çekeceğim demez. Ben gidip manzara fotoğrafı çekeceğim demez. Ne görürse onu çeker. E, ve çektiği fotoğrafları gelip bilgisayarına aktardığı zaman oradaki e, seçkiyle e, anlar e, konusunun ne olduğunu, ne yapacağını, iş bölümünü or- orada e, fotoğrafları bilgisayar başında iş bölümü yapar ve daha sonra bunları bir araya getirir. Konusu öyle ortaya çıkar. Hani biz genelde o şekilde çalışıyoruz. Yani bir konu belirlemiyoruz. Hiçbir zaman belirlemedim. Ya bunun dışında tematik sergilerim de oldu. Ee, yaptık yani tematik sergiler de yaptık. Karma olsun, kişisel olsun. En son yaptığım Eller ve Yüzler bir tematik sergiydi. Ee, elleri ve yüzleri işledim o sergide.
O sergiye de e, değiniriz. Hani son olarak aslında onu sormak istiyorum. Bu sergiler üzerinden bir soru yöneltmek istiyorum. Tabii şu an Eğitim Sen'de röportajı yapıyoruz Mersin Şubesi'nde.
Evet.
E, burada da bir sergi oldu ve bugün sanırım son günüydü. Toplanacak artık sergi. E, peki bu sergiler ve sonrasında burada yapılacak atölyeye ilişkin ne söylersin son olarak?
Ya şimdi e, Toplumcu Gerçekçi Sokak Fotoğrafçılığı adı altında iki bin on üç iki bin on dört senesinde e, bir atölye kurdum. Birkaç arkadaşla yaptık bunu. O arkadaşlar daha sonra çeşitli e, yurt dışına çıkanlar oldu. Burada arkadaşlar vakit ayıramadı. Bunu tek başıma e, sırtladım. İşte e, iki binlerden bu yana e, fotoğrafla uğraştığımı da düşünürsen, e, düşünürsek çeşitli birikimlerimiz oldu tabii. Bunun sonunda da bir atölye çalışması yapalım dedik. Toplumcu Gerçekçi Sokak Fotoğrafçılığı Atölyesi adı altında çalışmaya başladık. En son Eğitim Sen'le e, çalıştık. Bundan önce daha değişik sendikalarla, sivil toplum örgütleriyle de fotoğraf atölyeleri yaptık. Eğitim Sen'de e, hazırladığım atölye yaklaşık iki aylık bir atölyeydi. E, atölyenin sonunda e, Sürgün Çocukları adı altında e, bir e, sergiyle sonlandırdık atölyemizi. Bir ay teorik, bir ay pratik e, yaptığımız atölyenin içerisi, içeriği e, teorik enstantane diyafram e, bilgileri, fotoğrafçılığa dair altın kesim kuralı, işte üçte birlik oran vesaire. Hiç fotoğraf makinesi eline almamış arkadaşlar, e, öğretmen, eğitimci arkadaşlar. Atölye sayesinde fotoğrafı sevdi, fotoğrafçılığı sevdi ve şu an iyi fotoğraflar çekiyorlar. Pratik kısmı ise doksanlardan sonra özellikle e, çeşitli baskılara maruz kalan Kürt, Arap, Arap ve Roman dediğimiz hani Çingene diye tabir edilen kişilerin çocuklarını fotoğrafladık. Bu şey sergi aslında tematik bir sergi de diyebiliriz. Çünkü bir tek çocukları ele aldık. Bu insanlar doksanlardan sonra metropol yaşamına zorunlu olarak zorlanmış, göç edilmiş insanlardı. Ve bunlardan biri de bendim tabii. Bunlardan biri de eğitimin içerisinde yer alan arkadaşlardı. Onlar da hemen hemen e, bu şekilde düşünüyordu. Ortak karar verdik. Bunu çalıştık. Yaklaşık bir ay fotoğraf çalışması yaptık. Çay Mahallesi'nde, Güneş Mahallesi'nde, Yeni Pazar Mahallesi'nde, e, Karaduvar Mahallesi'nde e, çalışmalar yaptık. Huzurkent Mahallesi'nde yaptığımız son çalışmayla e, sergi e, projemizi tamamladık. Masa başı çalışmamız da yaklaşık bir, bir ay sürdü. Üç ay sonra e, işte on yedi Ocak'ta Eğitim Sen Mersin Şubesi'nin de katkılarıyla e, sergimizi açtık. Oldukça katılım iyiydi, güzeldi, başarılıydı. Arkadaşlarımızın fotoğrafları beğendi, beğenildi. Eğitim Sen e, Mersin Şube Başkanı Sinan Muşlu'ya e, bu çalışmada bize destek olduğu için, Eğitim Sen e, şubesini bize açıp e, çalışmamızı sonuna kadar destekleyip e, Eğitim Sen'in bir etkinliği olarak e, serginin sonunda e, bize desteklerini sunduğu için çok teşekkür ederim burada ayrıca sizin aracılığınızla.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Radyo. Metropol. Radyo. Metropol. Radyo. Metropol. Radyo Metropol. Radyo Metropol.